on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Kıyamet alameti gibi. Başlangıçta ortaya çıkan heyecan ve değişim arzusu belki anlaşılabilir. Nihai kararı seçmen verir. Herkesin de kabul edip uyması gerekir. Gece yarısı evlerinden kaldırılıp götürülen hâkimleri yok sayıyor, sandık başlarında ve sayımlarda neler yaşandığına hiç değinmiyor, geçiyorum, tamam diyorum. Seçmen verdi bu karar, eyvallah. Peki ya sonra? İşte o sonrası son derece önemli. Neler gördük, neler yaşadı Türkiye, neler? Şimdi kısa kısa değinip geçmek istiyorum. İsraf diyor, kötü yönetimden bahsediyorlardı. Her şey çok güzel olacak diyorlardı. Peki ne oldu? Gerçekleşti mi bu hayaller? Bir şey yapılmadı ki gerçekleşsin. Tam tersine temel atmama törenleri düzenlenerek iş falan yapmayacağız, yapmak da istemiyoruz mesajı verildi. Mesela israfın dibine vuruldu. Konser ve reklam harcamalarıyla vatandaşın parası har vurup harman savruldu. Millete küçük dilini yutturacak paralar harcandı. Bakım ihalesinde otobüsleri üreten firma elenip yeterliliği tartışmalı bir başkasına iş verilince belediye otobüsleri sağa sola devrilmeye, yanmaya başladı. Geceleri İstanbul fener alayına döndü. Yağan her yağmur felakete dönüştü. Bu arada belediyelere terör operasyonları yapıldı. P K K'lı imamlar, Kandil bağlantılı teröristler belediyelerden toplandı. Bazı belediye başkanları teröre destek suçlamasıyla tutuklandı. Yetmedi, bir de D H K P C bağlantılı terörist belediye çalışanları ortaya çıktı. Vatandaş para kuleleriyle tanıştı. Yetmedi, bitmedi, ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla tutuklanan belediye başkanları oldu. Daha fazla yazıp çizip içinizi karartmak ve moralinizi bozmak istemiyorum. Neler yaşandı neler. Bakın, taciz, tecavüz suçlamalarına hiç girmiyorum. Kıyamet alameti gibi gelişmelere şahit oldu millet. Peki ne yaptılar? Kendi aralarında savaştılar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun deyimiyle birbirlerini arkadan hançerlediler. Bakın bunları ben söylemiyorum, kendileri dediler. Özgür Özel'in kazandığı C H P Büyük Kurultayı'nda delege ayartmak için para gücünün devreye sokulduğundan bahsettiler. Oy toplamak için delegelere pahalı cep telefonları dağıtıldığı ortaya çıktı. Kurultayın iptali için mahkeme kapılarına koştular. Doğal olarak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da görevini yaptı, soruşturma açtı. O soruşturmada önemli bilgilere ulaşıldığı haberleri geliyor. Yakında dökülür hepsi ortaya. C H P içinde bu konuda suçlamaların odaklandığı isim kim? E, tabii ki Ekrem İmamoğlu. Onun ne yaptığına gelince, diploması usulsüz, Cumhurbaşkanı adayı olamaz iddialarına ve bu konuda soruşturma açılmasına rağmen Beştepe hayalleri kuruyor. Koca C H P'de peşine takılmış gidiyor. Şaka gibi ama karşısında hiçbir aday yok. Buna rağmen C H P'de Cumhurbaşkanı adayı belirlemek için ön seçim yapılıyor. Yine milyarlar harcanıyor.
Ekrem İmamoğlu da işi gücü ve İstanbul'u bırakmış, o il benim, bu il senin geziyor, büyük kampanyalar yapıyor. Oysa ön seçim dediklerinin sonucu belli. Ama seçildiği günden beri Ekrem Bey bu tür şovlar yapmayı çok seviyor. Gitmez bu böyle. Yazık oluyor Türkiye'nin en köklü partisine. Giderek çamura daha fazla batıyor.